Hadi burayı boş ver.
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Kürşat. Bugün Clash of Clans oynuyoruz. Yanımda babam var. Ee, ve size bir köy göstereceğim. Gerçek bir köy. Bakın şimdi. Üçten geriye sayıyorum. Üç, iki, bir. Açıyorum. Açıyorum. Açtım. Taram tam tam.
Oo. Nasıl gelişmiş ama köyün. Süper olmuş değil mi?
Ne süper ya. Mükemmel.
Tanıt biraz köyünü bakalım. Şu an e, inşaatçılar çalıştığı için yeni alışveriş yapamıyoruz. E, belediye binamız bu neymiş?
Büyücü kulemiz.
Ondan sonra altın madenlerimiz, tuzaklarımız, bombalarımız efsane.
Duvarlarımız.
Efsane oldu videomuz. Gelişiyoruz.
Duvarlarımız da.
Tabii seviyesini yükselttik artık, öyle elini kolunu sallayan giremiyor.
Evet.
Evet, e, bir mücadeleye ne dersin? Biraz altın kasalım.
Tabii ki de.
Bakalım ne kadar altını varmış. on bin. Fazla yok.
Evet.
Biraz değilsin. Oo, çok sert.
Oo, bu bayağı değer. Ne sert be. Bize sert değer mi?
O zaman
Patlatsın o cacıklar duvarı. Dur, iksirleri ben göndereceğim.
iksirleri bombalara gönder.
Tamam.
Gönder, diğerlerini de sal gitsin hepsi. Goblinler buraya. Goblinleri altınlara yakın.
Ha.
Altını çok seviyorlar biliyorsun.
Evet ve iksire.
Sal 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 diğer goblinleri. Vikingleri de salalım bari.
Viking.
Bakalım, izleyelim bakalım ne oluyor. Altınlar nerede?
Bunlar barbar.
Barbar Conan. Altınlarımız biraz kasalım altın değil mi? Zaten almışız birçoğunu.
Evet.
Oo, çok iyi.
Evet. Bundan da mı bize altın geliyor?
Dev. Evet. Devler çok iyi yalnız, biliyor musun? Devleri kaybedersek çok kötü.
Evet ya, devler çok iyi ama çok mallar.
Büyücülerin gelmesi iyi oldu.
Evet ya, büyücüler çok iyi.
Oo, kısa sürede hepsi mükemmel.
Baba ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hani burada büyücü var ya.
Hı hı.
İşte o Barley, hani sen bana büyücü Barley almıştın ya.
Hı hı.
İşte o bu ha.
Allah Allah.
Bu büyücü.
Oo.
Çünkü Clash of Clans ve Brawl Stars aynı oyun.
Hı hı. Zaten üreticisi de aynı. Supercell miydi?
Evet, Supercell.
Biraz bakalım. Oo, bayağı azalmış. Kaybımız da var.
Mesela şu barbar da, yani barbar kral da e, bunun bir tane ücretsiz kostümü.
Hı hı. Evet.
Anladım. İşimize yarıyor yani sonuçta.
Evet.
Ben şu okçu kızları seviyorum çünkü çok işe yarıyorlar.
Ben de.
Bayağı bir şeyimiz var.
Ben ben goblinleri seviyorum. Devleri.
Goblinler çok işe yarıyor.
Evet. Bas bas. Ondan bayağı bas.
Oo, bu çok iyi.
İkisi çok iyi.
Yani istersen köyümüzü tanıt biraz.
Evet arkadaşlar.
Seviye yükseldikçe
Ee, belediye binamız altı. Oha.
altıncı seviyeye çıkmış.
Altına bak be.
altıncı seviyeye çıkmış. bir milyonda onu yedinci seviyeye sokacağız. İşte şeyleri aldık. Şu uçan balonları aldık.
Evet.
Ondan sonra büyü,
Aa, onu sen ne zaman aldın?
büyücü. Bir büyücü kulesi daha alacağız. Şuraya koyacağım onu da.
Evet, orası çok güzel. Çok başarılı.
Havanlar da çok işe yarıyor biliyor musun?
Evet.
Seviyemiz de yirmi dördüncü seviyeye gelmek üzere.
Evet, onu ben gördüm.
Aynen baksana. Şeyimiz nasıl? Bahçe çalışmalarımız.
Çok güzel olmuş değil mi ya?
Düzenleme çok güzel be.
Bah Aa, o bahçe mi?
En güzel şey burada.
Evet.
Bayrağımız.
Hatta onu çok e, çok e, rahat bir yere koyalım. Yani en şey yere, güvenli yere.
Burada ona, ona saldırmıyorlar zaten. Burada amaç şey. Genelde onların amaçları altını toplamak, bir de belediye binasını yok etmek. Belediye binasını yok edersen eğer hasarı yüzde yüz yaparsan oyunu kazanmış oluyorsun zaten.
Peki şu belediye binasını yok ettiğimizde ne oluyor belediye binasına?
Seviye atlıyorsun, altın kazanıyorsun. Bir de hı,
Hayır, o değil. Ka- e, belediye binası kırılan kişiye.
kırana mı kırılana mı? Ya yeniden baş yeniden ya başlayabiliyorsun.
Kırılan.
Yani tekrar çok şey değil. Mesela saldırı yapıyorlar ya bize.
Evet.
Kaybettiğimiz saldırılar da var bak. Burada adam bize saldırmış. Kazanmışız bak. Burada kaybetmişiz. Nerede o? Buydu değil mi? Mesela kazanmışız. Bir tane kaybetmişiz. Çok da önemli değil.
Hiç önemli değil.
Ama bayağı kazanmışız baksana.
Evet ya.
Bayağı da kaybettiklerimiz de oluyor yani, o kadar olsun.
Baba, bir keresinde bir tane challenge yapalım Clash of Clans'da.
Hı, hı.
Sadece iksir basalım.
Sadece iksir derken büyücülerle mi savaşacağız?
Yani sadece büyücü ve sadece iksir.
Tamam.
Ne dersin ama?
Ama çok güçlü silahlara karşı dayanamıyorlar. Mesela Bu devler gidiyor direkt işte gülleye, havana saldırıyor.
Evet ya, direkt.
Onları yok etmezsen de şey çok zor oluyor bu sefer.
O zaman ondan da alalım biraz. Tamam tamam.
Bak, geliyorlar zaten. Bak burası bizim şeyimiz, kışlamız.
Biliyorum biliyorum.
Buradan habire asker geliyor.
Ya biliyorum herhalde ya. Artık oyunun prosuyuz.
Evet, güzel bir oyun. Yani senin aslında zekana, zeka seviyene yakın. Çok böyle seni zorlayacak kötü karakterler yok. Çizgi film tadında bir şey.
Evet, çizgi film tadında bir şey. Mesela inşaatçıların e, şey yapmasına bak.
Çalışıyor adamlar. Bunlar köyün işçileri. Bu ne yapıyor şu an? Laboratuvara. Laboratuvardaki seviye yükselince ne yapıyorsun? İşte iksirleri alabiliyorsun. Bir sürü iksir alıyorsun. Büyücülerin güçleniyor.
Ha, büyücülerimiz mi güçlenecek?
Hmm. Aynen.
Çünkü büyücülerle büyü, büyücüler de büyüyle ilgili değil mi?
Tabii. Mesela neye bakalım? Zaman içinde alabileceğimiz şeylere bakalım. Seviye yükseldikçe.
Tabii ki de Barbar Kral.
Bak büyük büyü fabrikası.
Barbar Kral.
Bu binalardan daha fazla yapamazsın. Açmak için diyor. Belediye binasının yedinci seviyesine yükselmeli.
Yani bir kere daha yükseldi.
Ve zaten bir seviye kalmış. Kara büyü fabrikası diyor.
Evet. Bundan da alalım.
Bu ne diyor? on birinci seviyeye çıkması lazım diyor. O bayağı bir okçu kraliçe. sekiz dokuz. Çok güzel.
Bunlar tırt.
Şey değil, bak bunlar ama okçu kraliçe ile barbar kral iyi olabilir.
Onlar iyi ya.
Kara kışla neymiş? Açmak için belediye binasının yedinci seviye. O da çok güzel.
Evet.
Yani yakında alabiliriz onu. Hayvan barınağı bile varmış.
Aa, ondan alalım baba.
Kaçıncı seviyeymiş?
on dört.
on dördüncü seviye.
Lütfen ona kadar kasalım.
Alacağız, alacağız, alacağız.
Ben hayvan barınağı istiyorum.
Bak sırada bunların ikisi var. Bunların ikisini alacağız. İnşaatçıların işi bitince.
<clears throat>
Burada savunma için çok güzel şeyler var.
Kartal topu da alabiliriz.
Kartal topu, yayı, gizli Tesla diyor. Aa bak gizli Tesla'yı şeyde alacağız. O da yedinci seviyeye gelince.
Aa, gizli Tesla ne?
Elektrik şoku yapıyor herhalde. Olabilir mi?
Hadi be, bir tane daha saldırı kuralım.
Biraz askerlerimiz şey olsun. Sonra bir saldırı daha yapacağız videomuzu. Bakalım kaç tane var. Şu an azdır. Aa, yapabiliriz.
Hayır ya. İyi iyi.
Hadi saldıralım. Nereden saldıracağım?
Dur ben saldıracağım.
Tamam sen saldır.
Dur ben göndereyim iksiri. Ver.
Boşa attın. Boşa attın.
Hayır hayır, topu attım.
Hadi at. Çabuk ol.
Ver. Ya sen karışmasana.
Kaybedersin ama çabuk ol.
Gönder gitsin. Büyücüleri de gönder. Goblinleri de gönder. Hadi bakayım bakalım bunu da kazanabilecek misin?
Tabii ki de evet.
Devler gidiyor yalnız.
Ya. Bir tane bir tane savunmacı kaldı. Yani çok kötü savunmacılar kaldı.
Aynen.
Büyücü büyücü büyü, büyücü büyücüye saldırıyor.
Şu an durumumuz zor bence, ben sana söyleyeyim.
Baba büyücü twerk yapıyor bak.
<laughs> Muhtemelen bunu kazanamayacağız, haberin olsun.
Muhtemelen bunu kazanacağız baba. Haberin olsun.
Bu senin saldırı planındı. Senin saldırı planın tutmadı bence. Çünkü çok dağınık bıraktın hepsini. Goblinleri altınlara yakın yerde bırakmışsın.
O zaman sen ama bana karışma ya. Yumuşak sakal.
Neyse, sağlık olsun. Arada kaybetmek de lazım. İki okçumuz kaldı. Onlar çok dayanıklı.
Sız. Hadi be, şunu da kırarsak güzel olur.
En azından hasar yüksek olsun değil mi?
Evet.
Zaten orayı komple kırmış bizimkiler. Hiçbir şey bırakmamış ki.
Evet. Komple kırık.
<laughs>
<laughs> Çocuk gibi öldü.
Biraz altın alalım dedik ama.
Hiç yerinden oynamıyor Can ya.
Çok az ama. Tek başına savaşıyor çocuk, ne yapsın?
Çocuk
Küfür yok.
şey demek istedin değil mi kız?
Hı hı. Neyse. Biraz altınımızı biriktirdi en azından. Tek başına da savaşsa.
Aferin sana. Seni elime alacağım, böyle oyundan çıkaracağım.
O yüzden dedim ya okçular çok faydalı diye. altmış bin yapsa altınımızı şey dokuz yüz beş yüz doksan dört bin. Tek başına ne yapsın çocuk?
Dur. Bu niye twerk yapmıyor?
Kazandık.
Oo, birlik sarfiyatına bak.
Hepsini kaybetmişsin. Hadi. Son bir şey yapalım.
Ne yapalım?
Askerlerimizin çoğunu kaybettiğimiz için şöyle bir Evet. Oyunla ilgili son fikrini söyle.
Evet arkadaşlar, köyümüzü beğendiyseniz bir like'ınızı ve bir abonenizi alırım.
Bizi takip etmeyi de unutmayın. Destek vermeyi de hiç unutmayın, değil mi?
Evet.
Evet, görüşürüz. Bu videoyu şimdi paylaşacağız. Beğenirseniz bir dahaki videoda daha gelişmiş halini paylaşacağız.
Evet. Görüşürüz.